Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda aile hayatının sağlamlığı, aile hayatının birlik ve beraberlik içerisinde sürdürülmesi, huzur içerisinde sürdürülmesi bir kısım fedakarlıklar yapmaya bağlıdır. Komşularla diyaloglarımız, yakınlarımızla, akrabalarımızla, eşler arasında diyaloglarımızda Kur'an'ın ve sünnetin tavsiye ettiği inceliklere dikkat ettiğimizde ailelerde huzur, komşularda huzur, fertlerde huzur meydana gelecektir. Sevgili Peygamberimiz Buhari'de geçen bir hadis-i şerifte hediyeleşmeye teşvik etmiş, bizleri bu hususta uyarmıştır. Allah Resulü şöyle buyuruyor: Bismillahirrahmanirrahim. Ya nisa el müslümati la tahkirenne caretun li caretiha velev firsene şatin. Sadaka Resulullah. Ey Müslüman kadınlar! Komşu hanımlar birbiriyle hediyeleşmeyi küçümsemesin. Alıp verdikleri şey bir koyun paçası bile olsa. Hediyeleşmek sünnettir ve insanlar arası ilişkilerin sıcak kalmasında, yeni dostlukların kurulmasında önemli bir tesiri vardır. Hele komşulukta ve komşular arasındaki sevgi ve hürmetin devamında hediyeleşmenin önemi çok daha büyüktür. Hediye, gönüllerdeki dargınlığı yok eder, kırık kalpleri tamir eder. Aynı mahalle ve sokakta yaşayan komşuların zaman zaman bir takım problemler yaşaması ve aralarında anlaşmazlıkların çıkması son derece tabiidir. Aynı mekanları ve zamanları paylaşmak insanları ülfete sevk edebilir ve bu duygu zamanla en yakınımızdaki insanların değerini ve kıymetini gözümüzde küçültebilir. Bu ülfeti yıkmanın ve dostluk hislerini canlı tutabilmenin en pratik ve tesirli yollarından biri de hediyeleşmedir. Komşular birbirlerine hediye verdikçe aralarındaki sevgi ve saygı hisleri canlı kalacak, şeytan aralarına husumet ve niza tohumları atmaya fırsat bulamayacaktır. Değerli dinleyicilerim, Efendimiz özellikle mümin hanımların komşularıyla hediyeleşmelerini arzu etmiş, hediye edilecek nesnenin değerli veya değersiz olmasına itibar edilmemesini hatırlatmıştır. Hatta komşularına hediye olarak verdikleri şey son derece sade ve basit bir yemek dahi olsa, hiç böyle hediye mi olurmuş diye düşünmeden hediye etmelerini ve hediye alan komşunun da söz konusu hediyeyi küçümsememesini özellikle tembih etmiştir. Cömertlik elde olan şeyler için geçerlidir. Araplar bunu el cud minel mevcut, yani cömertlik mevcut olandan yapılır sözüyle veciz bir şekilde ifade etmişlerdir. Nitekim atalarımız da bu hakikati çam sakızı çoban armağanı sözüyle dile getirmişlerdir.
Maun suresinin 7. ve son ayetinde insanların en küçük bir yardımı bile esirgeyen kişilerin nifakla özdeşleştirilmesi dikkati çeken ayrı bir noktadır. Komşular arasında tuz, şeker, un, kibrit vesaire basit şeylerin alışverişi her zaman mümkündür. Böyle kıymetsiz şeyleri bile vermemek ve komşulardan esirgemek son derece yakışıksız bir davranıştır ve bu kimseler Allah'ın nazarında iyi insanlar olarak görülmemektedir. Bu açıdan komşularımızla iyi geçinmeli, böyle kıymetsiz şeyleri bile vermemek ve komşulardan esirgemek son derece yakışıksız bir davranıştır ve bu kimseler Allah'ın nazarında iyi insanlar olarak görülmemektedir. Bu açıdan komşularımızla iyi geçinmeli, onların ihtiyaç duyduğu hususlarda yardımlarına koşmalı ve aramızdaki dostluk köprüsünün sağlam kalabilmesi için hediyeleşmeyi ihmal etmemeliyiz. Ne veren ne de alan komşu hediyeyi küçük görmeli, herkes birbirine karşı samimi duygularla dostluk içinde yaşamaya gayret göstermelidir. Bugün özellikle şehirlerde insanlar balkonlarında veya bahçelerinde mangal, barbekü yakarak başta komşular olmak üzere mahalledeki yakın çevrenin dikkatini çekmektedir. Böyle durumlarda hiç olmazsa komşularımıza tadımlık denebilecek ikramlarda bulunmalı, göz hakkı payını komşularımızla paylaşabilmeliyiz. Bizim kültürümüzde komşu diğer komşuya bir tabak yemek gönderdiğinde hediyeyi alan komşu kabı boş göndermez. Kendi pişirdiği yemekten veya başka bir şekilde hediye göndererek komşusuna mukabele eder. Bu güzel adeti yaşatmalı ve sonraki nesillere de öğretmeliyiz. Ev hanımları kocalarının izni dahilinde yaptıkları bu hediye ve tasadduk faaliyetlerinden sevap kazanacağı gibi eşine cömertlik konusunda destek çıkan aile reisi de Allah'ın rahmetinden ve sevabından istifade eder. Cömertlik Allah'ın sıfatıdır. Bizler de cömert olma, cimri olmama, eli kapalı olmama, özellikle ihtiyaç sahibi komşularımıza yardım etme konusunda hassas olmaya gayret etmeli, çalışmalıyız. Rabbim komşularımızla iyi geçinen, onların sıkıntılı anlarında, sevinçli anlarında yanlarında olan müminlerden olmamızı Yüce Rabbim bütün dinleyicilerimize, sevdiklerimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli dinleyicilerim.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.